Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Dilara Kaim. Bugün sizlere göbek çevresinden şikayetçi olanlar için birkaç öneride bulunacağım. Öncelikle kadınlarda bel çevresi seksen sekiz santim ve erkeklerde bel çevresi yüz iki santimin üzerinde ise bu hem rahatsızlıklar için hem de kişinin fiziksel özellikleri için risk faktörü demektir. Organ çevresinde yağlanma oluşabilir hem de karaciğer büyümesi başlayabilir. O yüzden göbek çevresine dikkat etmeniz çok önemli. Öncelikle birinci madde olarak günlük tüketilen su miktarını baz alabiliriz. Yani günlük tükettiğiniz su miktarı azsa hem midede sindirim daha yavaş olacağı için hem de e, tabii ki kabızlık vesaire gibi tuvalet sıkıntısı oluşacağı için göbek çevresinin artmasına bir etken sağlayacaktır. O yüzden günlük kilogram çarpı kırk mililitre su tüketimini öneriyoruz. Yani ortalama altmış yetmiş kilo bir birey için günlük üç üç buçuk litre neredeyse su tüketimi gereklidir. Diğer bir konu da tabii ki yoğurt tüketimi. Yoğurt hem bilindiği gibi doğal probiyotiktir hem de yoğurt üzerinden yapılan kefir, ayran gibi mayalanan besinler diyeyim göbek çevresi için tabii ki de erime etkenidir. Özellikle bu konuda yapılan birçok çalışma var. Yoğurdun ve yoğurt türevlerinin göbek çevresini erittiği üzere. Yani bu nedenle de zaten biz hep yoğurt kürü, işte pul biberli karışımlar gece yatmadan önce yiyin ve öyle yatın diyoruz. Çünkü kalsiyumun göbek çevresine çok olumlu bir etkisi var. Bu nedenle gün içerisinde acıktıkça da bunu yapabilirsiniz. Gece çok acıkıyorsanız da yapabilirsiniz. Bir cacık, bir ayran ama nasıl? Tabii ki baharatlı. Yani ister pul biberli, yoğurtlu, limonlu, ister ayran yapacaksınız, işte biraz buz da kırdım, fesleğen attım, nane attım gibi böyle baharatlarla da desteklerseniz hem tokluk hissiyatınızı daha çok artıracaktır. Yani size özellikle akşam yemekten sonra bir şey yeme, karnınızda bir açlık, bir ezilme ihtiyacı duyduğunuzda bu tarz bir besin hazırlayıp tükettiğinizde hem tokluk hissinizi sağlayacaktır hem de farklı bir şey yediğiniz için o baharatları ağzınızda o ağız tadınızın değişmesini sağlayacaktır. Zaten biz gece o ağız tadının değişmesini aramıyor muyuz? Yani o içimiz kıyılıyor, bir ağzımız acıyor vesaire. O yüzden bu tür bir karışım tüketmeniz çok verimli olacaktır. Bir diğer konu da tabii ki mide sıkıntılarınız yoksa reflü, gastrit, ülser gibi sabahları uyandığınızda suya bir tatlı kaşığı elma sirkesi dökebilirsiniz. Bunu içtiğinizde hem doğal probiyotiktir, hem bağırsak çalışmasına iyi gelecektir, hem de mide sindiriminin başlamasını sağlayacaktır. Dolayısıyla da bu da ekstra size bir avantaj sağlayacaktır. Diğer bir maddemiz de Hindistan cevizi yağı. Mutlaka sabah aç karnına kahve içmeyi seviyorsanız içerisine bir çay kaşığı kadar dolu dolu katabilirsiniz. Bir de akşam yemeğinden önce yapacağınız ara öğünü böyle Hindistan cevizi yağlı bir kahve ile desteklerseniz Hindistan cevizi yağı da göbek çevrenizin erimesine destek sağlayacaktır. Diğer bir konumuz ise tabii ki de tatlı tüketimi. Çok fazla karbonhidrat tüketimi, çok fazla gluten, rafine şeker içeren besinlerin tüketimi de göbek çevrenizin büyümesini sağlayacaktır. Bu nedenle tabii ki bunları bir anda hayattan çıkarmak çok zor ama en azından böyle bir yirmi yirmi bir gün kuralı var ya, bir süre hayatınızdan çıkarmanız çok çok verim sağlayacaktır.
Meyve gibi hani hem glisemik yükü düşük hem de doğal şeker içeren tatlılarla tamamen kesmektense bunları küçük küçük diyetinize ekleyip en azından biraz nefis bastırmak olabilir, hurma vesaire gibi. Ortalama böyle bir yirmi yirmi bir gün bunları diyetinizden çıkarmanızı istiyoruz. Ama tabii ki bunu sağladıktan sonra zaten ister istemez yemeyeceksiniz. Yani bir sürü danışanımla da bunu biz yaşadık. Diyorlar ki hani üç hafta geçtikten sonra ay çok tatlı geldi. Normalde ben iki porsiyon işte sütlaç yerdim, yarım kaseyle doydum, yarısını işte eşime verdim ya da arkadaşıma verdim gibi söylemlerle karşılaşıyorum ve bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü biliyoruz ki beynimiz bize bir takım oyunlar da oynuyor ve alışık olduğumuz tatlar da var. İster istemez üzüldüğünüzde, stres yaşadığınızda bunlar aklınıza gelip doğal olarak sevdiğiniz, size mutluluk veren tatlara sığınıyoruz biraz da. O yüzden bunlara da biraz dikkat etmek gerekiyor. Ama tabii ki diyetten tamamen çıkarmak çok zor. Yani ben kendi danışanlarıma da haftada bir gün hani bir ödül günü veriyorum görüşme günümüzde. İster tatlıdan yana kullanıyorum, ister işte hamur işi yiyin. Bugün hani ölçüsünde olmak kaydıyla tabii ki günlük alması gereken kaloriye uygun bir şekilde yazarak biraz daha hani mutlu olmasını, biraz daha motive olmasını desteklemeye çalışıyorum. Bir diğer noktamız da tabii ki spor. Yani spor fiziksel anlamda bizim bütün vücudumuzun çalışması için çok önemli bir etken. Özellikle bölgesel sıkıntı yaşıyorsanız, elma tipi, armut tipi vücuda sahipseniz spor çok önemli. Tabii ki böyle özellikle göbek çevresini eritmek için daha kardiyo gibi, işte pilatesti, yogaydı, işte küçük küçük yürüyüşler, koşular gibi hareketler yapmak daha iyi olacaktır. Ama işte buna çok vaktim olmuyor, çok oturarak çalışıyorum diyorsanız, hani oturmaktan göbeğim çıktı. Çünkü bir kısım danışanım da gerçekten bundan şikayetçi. O zaman size küçük bir tüyo vermek istiyorum. Yani otururken olabilir, günlük hayatta yürürken olabilir ya da araba sürerken bile böyle dik durup karnınızı içinize çekmeniz, o bölgedeki kasların çalışması ister istemez bütün vücuda esneklik, bir bütünlük sağlayacaktır. Ve bu da tabii ki karın çevrenizdeki kasların çalışması, karın çevrenizdeki yağların daha çabuk erimesini sağlayacaktır. O yüzden bunu bile tek başına yapabilirsiniz. Yani çok vaktiniz yoksa, spora çok vakit ayıramıyorsanız en azından küçük küçük başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu bile sizi çok ileri atacaktır. Evet, birkaç öneride bulundum ama bence uyguladığınızda çok verim alacağınızı düşünüyorum. Özellikle karnınızı içinize çekmeyi deneyin. Gerçekten karın kaslarınızın çıktığını göreceksiniz zamanla. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa ya da çekmemi istediğiniz videolar varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.